Ve evet, geçiyoruz bir sonraki habere. Galatasaraylıları üzen haber. E, Nijerya Demokratik Kongo'ya yenildi. E, penaltılar sonucu dört iki, dört üç kazandı Kongo ve o maçta e, Victor Osimhen sakatlandı. İkinci yarıya çıkmamıştı. Osimhen ağladı falan. Bu açıklama var. Bütün Osimhen haberlerini bu elemandan alıyoruz. Bu Çillaba'dan alıyoruz. Osimhen hamstring sakatlığı geçirdi. Laba'nın açıklaması şöyle. Victor Osimhen'in sakatlığı hamstring sakatlığıdır. Doğru değerlendirme ve tıbbi bakım için en kısa sürede Galatasaray'a uçacak. İlk göstergeler ciddi olduğunu söylüyor. Umarız öyledir. Müsabakanın ardından konuyla ilgili konuşan teknik direktör Eric Kele ise Osimhen devre arasında bacağının arkası hissettiği rahatsızlık nedeniyle oyundan alındı demiş. Bence burada şöyle bir şey var. Osimhen o ağrıyı hissettikten sonra beni alın dedi muhtemelen içeride. Ağlaması da tabii ki yani Dünya Kupası'na gidemeyecek olmasından. Ee, bana kalırsa milli takımına karşı Galatasaray'ı tercih etmiş gibi oluyor e, devre arasında. Çünkü hafif bir ağrıysa ve gerçekten çok büyük bir şey yoksa, bir işte ne bileyim ufak müdahalelerle maça çıkabilecek durumdaysa hiç risk etmemiş. Galatasaray'ı ve aslında Şampiyonlar Ligi'ni düşünmüş Osimhen e, ve oyundan çıkmış.